Merhaba arkadaşlar, bugün beşamel soslu kıymalı makarna yapacağız. Malzemeler: Bir paket makarna, iki adet soğan, iki yüz elli gram kıyma, baharatlar nasıl isterseniz kaymon, karabiber, tuz, dört yemek kaşığı un, iki su bardağı süt, iki adet kiri peynir, kaşar peynir, bir adet yumurta, bir adet domates, bir adet yeşil biber, maydanoz ve havuç. Hadi başlayalım. Derin bir tencere içine su koyup kaynamaya bırakın. Su kaynadıktan sonra biraz tuz ve sıvı yağ koyalım. Sıvı yağ. Şimdi makarnamızı koyup haşlamaya, haşlamaya bırakalım. Bir tavada iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Küp küp kestiğimiz soğanları ilave edip güzelce kavuralım. Soğanlar, soğanlarımız hafif pembeleştikten sonra kıymamızı koyup güzelce karıştırıyoruz. Pişirmeye bırakalım. Kıymamız pişirdikten sonra bir adet domates, bir adet yeşil biber, havuç, maydanoz bunları ilave edelim. Güzelce karıştırıyoruz. Baharatlar da koyuyoruz. Bunları nasıl isterseniz karabiber, kaymon, tuz, bunlar nasıl isterseniz koyabilirsiniz.
Güzelce karıştırıyoruz. beş dakika beş dakikaya kadar bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kıymamız hazır. Şimdi beşamel sosu yapacağız. iki adet tereyağı, tereyağı iki ve iki adet sıvı yağ ilave edelim. Üzerine dört yemek kaşığı un koyup bir dakika kadar kavuralım. Unumuz rengi unumuz rengi koyulaşıncaya kadar kavuralım. Ardından iki su bardağı sütü azar azar döküp unun topaklanmaması için hızlı bir şekilde kavuralım. Hızlı bir şekilde karıştıralım topaklanmaması için. Unumuzu hızlı bir şekilde karıştıralım. Hafifçe koyu bir kıvam alana kadar pişirin. Eğer kıvam çok fazla koyu ise az miktar daha süt ya da su ekleyebilirsiniz. Ben biraz daha su koyacağım. Evet arkadaşlar, son olarak iki adet kiri peynir, bir adet yumurta, kara peynir, tuz koyalım, güzelce karıştıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi beşamel soslu hazır. Ocaktan alacağız. Bir tepsiye de yapmış olduğumuz beşamel soslu iki, iki yemek kaşığı kadar koyalım. Bir de haşladığımız makarna, haşladığımız makarna üzerine yapmış olduğumuz beşamel sosu biraz dökelim. Güzelce karıştırıyoruz. Birazcık, çünkü bir daha koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamız koyacağız. Ama hepsi değil. Mısır'da öyle yapıyoruz. Biraz bırakalım. Kıymamızı da koyacağız. Mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor. Çok beğeneceksiniz. Şimdi yapmış olduğunuz beşamel koyacağız. Öyle dökelim. Güzelce yayalım. Evet, beşamel sosu güzelce gezdiriyoruz. Ve kaşar peynir serpiliyoruz bir şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi makarnamız hazır. yüz seksen derece ısıtılmış fırına sürüyoruz. Yaklaşık otuz dakika. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamız hazır. Çok güzel olmuş. Mutlaka deneyin. Çok güzel kokuyor. Şimdiden afiyet olsun.